Hacı Ali amcam selam aleyküm, yine biz geldik.
Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldin. Safa geldin.
Abi patlattın Ramazan sokağını, bir ezme yaptın.
Antep, Antep Beliz'i sevdi.
Evet.
Antep, e, Nizip, çevre ilçeler teşekkür ediyoruz. Biz bunu topraktan ağaca, ağaçtan pazara, pazardan sofraya. Biz kendimiz imalatını kendimiz yapıyoruz. Nizip, Nizip fıstığın öz vatanı. Tamam, Antep bizim e, baş şehrimiz ama fıstığın özü Nizip'te yetişiyor, Barak'ta yetişiyor. Biz bunun Barak'ın en güzel yöresinden hazırlayarak halkımıza sunuyoruz. Gaziantep halkına çok teşekkür ediyoruz. Buradaki bütün çevre ilçelerimize, kasabalarımıza, köylerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim.